Şimdi konsol düğmelerini tanıtacağız. Gördüğünüz üzere on iki nokta üçlük bir ekranımız var. Sol tarafında Start Stop düğmesi. Buna bastığınız zaman aracınızı kapatıyorsunuz. Bastığınız zaman artık şu an kapandı. Çıkabilirsiniz. Çıktığınız zaman bütün ekranları kapatacak. Bastığınız zaman yine, e, aksesuar moduna almış oluyor. Burada dörtlü flaşörümüz var. Bastığınız zaman çalışacak. Burada vites kolumuz var. E, TOGG'un kendine has farklı dizaynıyla bu şekilde, e, istediğiniz, mesela R'yi alacaksanız bir ileri, N'yi alacaksınız bir geri, D'yi alacaksanız tam geri alıyorsunuz. Park etmek için de şu sol taraftaki tuşa basıyorsunuz. Park almadan aracınızı terk etmiyorsunuz. Ön tarafta, e, düğmeler var. Bu düğmeler, e, şehir içinde aracınızın şehir içi modunda çalışması ile ilgili. Bastığınız zaman burada birazdan onu daha ayrıntılı anlatacağız. Yavaş veya daha yavaş, yani ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman, e, aracınızı şarj edecek şekilde yavaşlatıyor. E, zayıf, orta ve yüksek. Yükseğe getirdiğiniz zaman ayağınızı gazdan çektiğiniz gibi arabanız direkt yavaşladığınızı, yavaşladığını sert bir şekilde hissedebilirsiniz. Bu şekilde tasarruf sağlayarak geri dönüşüm sağlamış oluyor. Burada yine şık detaylardan bir tanesi. Çevirdiğiniz zaman sesi yükseltip alçaltabildiğiniz, e, seçtiğiniz menü arasında geçiş yapabileceğiniz veya örneğin ayna seçtiğiniz zaman da aynayı ayarlayabileceğiniz bir düğme. Sol aynayı seçmişseniz buradan sol aynayı, e, bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya menülere giriş yaptınız diyelim, mesela, e, navigasyonu seçtiniz. Navigasyon özelliğiyle ilgili buradan, e, kullanımınızı navigasyon üzerinden yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.